Allah için düşmanlık yapardı, Allah için dostluk yapardı. Yani eşiddâ alel küffar, ruhamâ beynehum. Yani hemen insanların kafasına şey geliyor. Nefret, adavet, öfke, haset, şerdir. Hayır, nimettir ya. Bunların ifrat ve tefriti anarşisttir. İç alemi birbirine darmadağın eder. Birbirine saldırtır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Şimdi nefret ve adavet var böyle. Bunlar ademe çalışır. İfrat ve tefriti. Her şeyin ama. Bu kuraldır. Bu Allah'ın kuralıdır. Yarattığı Allah hiçbir şeyi manasız, abes, hikmetsiz yaratmamış. Nefret, öfke, adavet, haset, her şey ama. Her şey Furkan, her şey Allah hayır için yarattı. Vasatı bu. Ama her şeyin ifratı karşıyı tahrip eder, dışsaldır, etrafını yakıp yıkar. Her şeyin tefriti, her şeyin ama içini yakıp yıkar. Şimdi nefretin ve adavetin de vasatı nimettir. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da nefret ve adavet ettiği zaman, öfkelendiği zaman kafirlere şu alnın şu damarı parmak kadar diyor gerilirdi. Nere? Allah için düşmanlık yapardı, Allah için dostluk yapardı. Nefreti ve adavetin ifratı dış tarafa ise ifrat, bu çok kolaydır. Eğer hep ikide bir zihnime dış insanlar geliyorsa dış tarafta, harici insanlar, hayır oradayım, yok kendimi iyi değilim, ben sevmiyor kendisini ya. Kendisiyle barışık değil. Bu da tefrit. Mesela tefriti ne yapar, ifratı ne yapar onu yapayım. Nefret ve adavet vücuttan ademidirler. Yani üretken değillerdir. Çökertir yani çürütür. Ademidir. Varlık sahnesinde bir şey çıkartamazlar. Var olamazlar yani. Bu tefrit. Şimdi nefret ve adavet de bunu da üç modu var dedik. Yani hemen insanların kafasına şey geliyor. Nefret, adavet, öfke, haset şerdir. Hayır, nimettir ya. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah için öfkelendiği için, Allah için adavet ettiği için bunlar nimettir. İslami bir şahsiyettir. Mesela zelil, İslam düşmanlarına karşı tevazu zelildir diyor. Onlara karşı izzet-i nefis yapacaksın ya. Onlara karşı gururlu olacaksın. Yani eşiddâ alel küffar, ruhamâ beynehum. Aranızda ruhamâ beynehum, aranızda mütevazi olun. Ama eşiddâ alel küffar.
Yoksa beni de değiştirirler değil mi?
Tabii değiştirir.
O nefretimi canlı tutmam lazım.
Kardeşim enanet olmasa, nefret, adavet, öfke olmasa ne senin şahsiyetin kalır, ne namusun kalır, ne vatanın kalır, ne dinin kalır. Yani öyle buna her şey öyle bir şey yok ya. Bunların başında Allah'tır ya. Gayza geliyor Cenab-ı Hak.
Depremler, şeyler, hastalıklar, musibetler, hafslar, kafslar ne demek? Yere batıyorlar yukarıdan aşağıya, ateş saçıyor Cenab-ı Hak, kafire savaş açıyor, denizde gömüyor, yerin dibine sokuyor. Öfke bunlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam adam öldürmüş ya. Übey bin Halif'i ben geberteceğim burada diyor. Ustad da savaşa katılmamış mı? 3,5 sene Ruslarla savaşmamış mı? 300 tane talebesini kaybetmemiş mi? 3,5 sene esir olmamış mı? Peki Ustad hiç kimseyi mi vurmamış? Bu kadar talebesini kaybetmiş 300 tane. Ruslara karşı savaşmış, esir düşmüş. Hiç mi atmamış ya at üstünde? Cihat etmiş kardeşim, cihat. Bu olmasa nefret, adavet, öfke, bunlar vasatı nimettir. Hem kendi kişiliğini, hem aile hayatını, hem namusunu, hem vatanını, hem malını, mülkünü korursun ya. Biz bahsettiğimiz ifrat ve tefrit. Müslümanlar arasında eşidâ alel küffar zaten nedir? Kafire karşı şiddetlidirler. Kendi aralarında merhametlidirler diyor. Nefret ve adavet vücudun ademidir. Yani vücuttan ziyade ifrat ve tefrit. İfrat zaten dışarıda. Şimdi tefritten bahsediyorum. Yani nefret ve adavet içeriye girdi mi ilk önce kendisini nefret eder. İlk önce kendisini sevmez. Bunu nasıl gözükür dışarıda? Seni sevmez. Sana adavet eder. Bazen hubbu nefisten, bazen çok kendisini seviyor. O çok öyle gözüküyor. Enanet, gurur, budalası oluyor ya. Seni beğenmemezlik gözüküyor ama bir insan kibirlenmesinin sebebi, kendisini çok böyle acayip ahım şahım göstermesinin sebebi kendisini sevmediğinden. Atsı gösteren tekebbürünüyle, gururu gösteren zilletinle mi diyor. Yani insan birbirini gösteriyor. Birbirini aslında mesela diyelim ki nefret ediyor, adavet ediyor. Bazen bu kibir olarak gözükür. Bazen da kendi acziyetini, ezikliğini bununla gidermeye çalışıyor. Ademidirler. Nefret de ademe çalışıyor. Eylemsel itibariyle de muhabbet ehilleri vücudu, nefret ehilleri ise ademi dokuyorlar. Yani ademi bir kumaş. Muhabbet ehilleri nedir? Vücuda çalışıyor.
Oradan hayat çıkar.
Hayat, o kumaştan hayat çıkıyor zaten. Dokuyorlar. Bundan ademi varlıktırlar. Vücudu muhabbetleri ademi attıkları için. Yani var ama meyve vermedikleri için, yani vücut sahnesinde mana ifade etmedikleri için sanki yok imişler gibi yaşamışlar. Ademe çalışıyor. Yani olması gereken fıtratını, yani mesela birbirine çatışır. Aklı kalbiyle, kalbi ruhuyla, hissi duygularıyla. Mesela düşün ki bir insan düşün. Aklı, yani aklın fikirleri vicdandaki hisleri çatışıyor. Vicdandaki hisleri kalbindeki duygusuyla, ruhtaki latifeler aklıyla çatışıyor. Yani dört tane ya. Akıl, vicdan, kalp, ruh. Düşün ki bunlar birbirine savaşıyor. Yani nefret, adavet, her olumsuz her duygu. Allah niye ahlakı Seyye demiş. Ahlaksızlık, yani kötü ahlak, ahlak-ı seyye iç alemin anarşistleridirler. İç bütünlüğü bozandırlar. Nasıl çıkarlar bunu? Temel bilgi şudur Furkan, temel. İnsanda akıl var ya, akıl var. Gir içeriye vicdan var. Gir içeriye kalp var. Gir içeriye ruh var. Şimdi bu eğer nefret, öfke, adavet, haset, kibir, gurur ne varsa bunların ifrat ve tefriti anarşisttir. İç alemi birbirine darmadağın eder. Birbirine saldırtır. İşte ruhuyla aklı çatışır, kalbiyle vicdanı çatışır. Bazen vicdanla akıl çatışır. Bazen akılla, yani birbirine çatışmanın adıdır. Nefret, öfke, adavet bu çapraz sistemin adıdır. Ona bir isim koymuş insanoğlu. Buna nefret demiş, buna öfke demiş, buna haset demiş, buna şehvet demiş. Yani aslında bu iç alemin birbirine bütünlük sağlayamamasından. Bunların temeli nereden kaynaklanıyor? Ahlak-ı seyyeden. Allah'ın o yasaklamış olduğu o yaşantıdan bizde ortaya çıkan o fikir, duygu ve hislerin ifrat ve tefrit modu. Bunlar kötüdür.